İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Ard Navruz'dan güzeller güzelliği başarılı oyuncu Ayça Şintiran'dan yeni görüntüler geldi Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum Umarım videomu beğenirsiniz Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutma lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Şimdi iş benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.